Tabii Gazi Osman Paşa'da e, şu anda olayın yaşandığı yerdeyiz. Elhamdülillah öncelikle can ve mal e, bir maddi zayiat var. Bir can kaybı, yaralanma yok. Tabii biz bu olayın özellikle son dönemlerde Türkiye Gençlik Vakfımızın, TÜGVA'mızın hedefe konulmasının bir sonucu olduğunu düşünüyoruz. Tabii buradan bütün basın mensuplarımızın önünden bu bombalı saldırıyı lanetliyoruz. Bu gibi olayların yaşanmamasını temenni ediyoruz. E, şunu ifade etmek lazım. Öncelikle eğitim, e, e, bu noktada e, emniyet güçlerimiz, eğitim ve gençlik faaliyetleri yapan vakfımızın bu çalışmasını yakından takip ediyorlar. E, emniyet güçlerimizle sıkı takip içerisindeyiz. Konunun takipçisi olacağız hem hukuki açıdan hem de bütün süreçleri detaylı bir şekilde. Özellikle de şunu belirtmek istiyorum. Bu saldırı sadece Türkiye Gençlik Vakfımıza gençlere yapılmış bir saldırı değildir. İsminde, tabelasında Türkiye yazan bütün kurum ve kuruluşlarımıza yapılmış bir saldırıdır. Ama e, bu gibi saldırılar bizim çalışmalarımızı, heyecanımızı, aşkımızı, motivasyonumuzu kesinlikle bir adım dahi geri getirmeyecektir. Biz aynı şekilde inançlı, bilinçli şekilde, şuurlu bir şekilde çalışmalarımıza, gençliğe ulaşma noktasında il il, ilçe ilçe çalışmalarımıza inşallah devam edeceğiz. Hepimize geçmiş olsun diyorum. E, bu tür olayların yaşanmamasını tekrar temenni ederek bu olayı lanetliyoruz, kınıyoruz. Allah bir daha böyle bir durumu yaşatmasın diyoruz. Rabbim hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Yani dediğim gibi olayın e, detayını emniyet güçlerimiz araştırıyorlar. Sabah altıda bir ses bombası oldu şu anda ilk tespit edilen durum. E, konuyla ilgili emniyet güçlerimiz bize bilgi verdiği takdirde biz de gerekli bilgilendirmeleri sosyal medya hesaplarımızdan ve diğer mecralardan inşallah paylaşacağız diyoruz. E, bu gençliğin inançlı, şuurlu, bilinçli, Türkiye'yi ulusal uluslararası arenada temsil kabiliyeti yüksek bir gençlik yetiştirmek istiyoruz. Bütün derdimiz bu. E, onların ne söylediği, ne yapmaya çalıştığı bizim için çok önemli değil. Biz e, inşallah bu çıktığımız kutlu yolda çalışmalarımıza, heyecanımıza, aşkımıza devam edeceğiz.